Bugün Samsun Bit Pazarı'na geldik. Samsunlu arkadaşlarım bile Samsun'da bit pazarı olduğunu bilmiyordu. Biz bulduk ve şimdi bit pazarını geziyoruz. Bu pazarda bit pazarında olması gereken her şey var. Hatta daha fazlası var. Benim en çok dikkatimi çeken antikacılardı. Antikacılardaki malzemeler o kadar gerçekçi ki hazine kaçakçılığından işlem yaparlar diye almaya korktum. Eski fırınlar, kuş kafesleri, levyeler, tıraş makineleri, kap, kacak, tencere her şey var. Sıfır ürünler de var. Mesela şu iş pantolonu aslında benim çok hoşuma gitti. Ama deneme kabini olmadığı için bunları almak biraz sıkıntılı. Doğal taş satan bir tezgah vardı. Bu tezgah benim çok hoşuma gitti. Buradan istediğiniz doğal taşı alarak kendi bilekliğinizi kendiniz yapabilirsiniz. Bu tezgahta da eski hoparlörler, lambalar, su sebili, oyuncular için oyun konsolu, kulaklık çıkışı olan bir tane C D writer var. Buna normalde sadece beş volt enerjisini vererek kulaklık çıkışından ses çıkışı alabiliyorsunuz. Yani bununla çok güzel bir müzik seti yapılabilir ama artık C D de çok kullanılmadığı için bunu almayacağım. Sadece almak isteyen arkadaşlar için şöyle bir bilgi olsun diye paylaşayım dedim. Benim çok oyunla da aram yok. Eğer oyuna merakım olsaydı buradaki konsolu da alabilirdim. Buradaki ceviz fındık kıracığı benim çok hoşuma gitti. Bu tezgahta hep eski malzemeler var. İkinci el ürünler. Eski oraklar, çekiçler, keserler. Bunları zamanında çok kullandım. Orakla çok ot biçmişliğim var. Dönüp dolaşıp bu fındık kıracağına bakıyorum. Gerçekten çok güzel. Çevirdiğiniz zaman fındıkları kırıyor. Eğer fındıkların boyu küçükse buradaki düğmeden büyük fındıklar için veya küçük fındıklar için ayarlama yapabiliyorsunuz. Yine her bit pazarında olan şarj aletleri, bataryalar ve eski telefonlar burada satışa sunulmuş. Pazar aslında çok güzel ve de çok büyük ama çok dağınık. Sakarya'daki veya Bursa'daki gibi değil. Genelde benim gördüğüm bit pazarları kapalı pazarda kuruluyordu. Ama burada sokak aralarında kurulmuş. Pazarı gezmek insanı çok yoruyor. Pazar çok büyük ve dağınık olduğu için ilk baktığınız hoşunuza giden bir şeyi daha sonra alırım diye düşündüğünüzde tekrar geri gitmeye üşendiğiniz için alamıyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde bataryalar ve telefonlar satışa sunulmuş. Demir testereleri, hoparlörler ve arka tarafta bir tane de megafon var. Gezerken bit pazarının olduğu yerde kapalı bir pazar da vardı. Ama bu kapalı pazar genellikle tekstil ürünleri satıyor. Fiyatlar dışarıya göre çok uygun ve gerçekten kaliteli ürünler gözüküyor. Buradaki tekstil ürünlerine halkın ilgisi gerçekten çok fazla. Sabah saatlerinde rahat bir şekilde gezebildik ama öğlen saatlerinde o kadar kalabalık oldu ki yürümekte resmen zorlandık. Burada da doğal taşlarla yapılmış aynalar ve sepetler var. Bit pazarını hızlı hızlı gezerken bir anda bir antikacıya rastladım. Antikacının tezgahındaki ürünler bile çok güzeldi. Ama ben önce bit pazarını gezmeyi bitirip sonra özellikle bu antikacıyı gezmek istiyorum. Ben bu pazarı gerçekten çok sevdim. Tam olarak bit pazarı gibi değil ama bit pazarında bulunması gereken her şey bulunuyor. Hatta seyyar satıcı bile var. Seyyar satıcı daha önceki bit pazarlarında hiç görmemiştim. Tezgahında laptop ve meyve sıkacağı gözüme çarpıyor. Biraz daha inceleyecektim ama abi pazardan çıkıyor. Geriye dönüp tekrar bit pazarının içerisine girdim. Buradaki mağazalar bile bit pazarına uyum sağlamış. Dışarıda çok pahalı olan ayakkabılar burada sıfır olarak daha çok uyguna satılıyor. Ama benim ilgimi daha çok böyle şeyler çekiyor. Mesela bu tekerleği elektrikli bir scooter yaparken arka tekerlek olarak kullanabilirim. Evet, sonunda antikacıya geri geldim. Antikacıda gerçekten çok güzel malzemeler var.
Şişe açacakları, hançerler, tesbihler, doğal taş bileklikler, ayakkabı çekçekleri. Eğer vitrin süsleme merakınız varsa burada gerçekten çok güzel ürünler bulabilirsiniz. Tezgahı bırakıp içeriye doğru gittiğimde dükkanın önünde bir şeyler gördüm. Anahtarlar, kapı tokmakları gerçekten orijinal gibi gözüküyordu. Eskitme yapılmış, üzeri küflü bazılarının. Sanki topraktan çıkartılmış gibi. Dükkanın içerisine girdiğimde daha çok şaşırdım. Gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. Eski radyolar, saatler, eski daktilolar, aynalar gerçekten çok güzeldi. Dolabın altında hançerler ve eski silahlar var. Burada güğümler, bakır kaplar, ibrikler. Aslında benim böyle şeylere çok ilgim yoktur ama burası resmen sanki bana müzeymiş gibi geldi. Aşağıdaki havanlardan babaannem de vardı. Eski paralar çok ilgimi çekti derken arka tarafta çok eski tip bir video kamerayla karşılaştım. Gerçekten çok güzel ve ilginç şeyler. Yalnız bunları buradan aldıktan sonra mutlaka bir fatura almanız gerekiyor. Yoksa yolda sizi hazine kaçakçısı olarak tutuklayabilirler. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.